Euzu Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamdü senalar alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. İşte bu akşamda <clears throat> sizinle beraber bir ders yapacağız inşallah. Yani böyle bir ders geçtiydik biz. Yani bunun biraz daha detayları başka olacak. Namazı huşu ile kılmak. <clears throat> Ve göreceğiz ki huşu ne demekmiş? Neden Cenab-ı Allah bunu Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları bize yani üzerine vur, vur, vurgu yaparaktan yani ebu bir emirdir. Yani <clears throat> imandan sonra ikinci en önemli şeylerden birine gelirse bu da namazdır. Yani Allah'a imandan sonra en önemli diyeceğimiz yani şey neymiş?
Namaz.
Namaz. Namazı da nasıl? Huşu ile. Huşusuz namazı e, göreceğiz ki yatıp kalkmadan ibaret bir şey olmadığını, kimin işte e, namazı onu sıkar, kimi de e, kimi de namaz ferahlatır, onları göreceğiz inşallah. <clears throat> Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> Zariyat Suresinin elli altıncı ayeti celilesinde biz cinleri ve insanları yalnızca yani e, beni tanınsınlar, yani beni tanınsınlar ve bana kulluk etmeleri için yarattım. Yani biz bunu naz derdik? İnsanları ve cinleri işte biz bana ibadet etsinler diye yarattık. Yani burada parantez içine açaraktan yani e, beni tanımalarını böyle bir e, skova içinde beni tanımalarını e, hangi e, insan kulluk bilincinde olur? Allah'ı tanıyan, Allah'ı seven, bilen, teslim olan kimse. Ve kulluk yapabilmek için Allah Celle Celaluhu'yu tanımak lazımdır. <clears throat> Namaz ne zaman farz olduydu?
Hicretin ikinci yılı.
Hicrette, hicretin ikinci yılı mı varmadan mı? Mekke müşrikleri neredeydi? Mekke'de.
Evet.
Ne zaman? Miraç gecesinde. Miraç gecesi ne zaman olduydu?
Öyle ya.
Mekke döneminde. Yani hicretten bir buçuk sene önce falan. Aa, aa, yani Müslümanlara, müminlere farz kılındı. Ve orada tabi Miraç, İsra ve Miraç olayı Siyer Nebi'de gördüğümüz gibi e, oradaki Mescid-i Aksa, e, Mescid-i Haram'dan, Hatim denilen yerinden bir anda Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya gidiyor. Oradan cennet ve cehennem görüyor. Allah, Allah Celle Celaluhu ile perdeler arkası görüşüyor ve üç tane hediye bize getiriyor. Namazın farz oluşu, Âmener Resulü ve elinde sonunda zerre kadar iman sahibi olan bir kimse günahını cehennemde çektikten sonra ce- yani cennete girecek. Zaten başka bir ayet-i celile de e, kafirler için hazırlanan cehennemden sakının diyor Cenab-ı Allah. <clears throat> Yani burada da Allah Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de hadis-i şerifinde ne diyor? Namaz müminin miracıdır. Yani bu miraç Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nasıl ki bir anlık e, yedi kat göğü geçer, e, e, Yüce Mevla'ya, Cenab-ı Allah'a e, huzuruna vardı ise bizim de namaz sayesinde, namaz sayesinde yani vesilesiyle diyelim, namaz vesilesiyle, çünkü sadece namaz da yetmiyor, e, namaz vesilesiyle e, Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna varacağız inşallah. Yani namaz dinin direğidir. Hadisi şerifi de meşhurdur. Tirmizi'de, Buhari'de, Ahmed bin Hanbel'in Müsned'inde geçen yani meşhur bir hadistir. Namaz dinin direğidir. Düşünsek bu camiyi <clears throat> ve bunda işte dört tane, beş tane direği olsa cami diyebileceğiz mi? Bunun çatısı yok, duvarı yok, kapı penceresi yok, tavanı yok, temeli yok. Dört tane, beş tane direk. E bu bizim namazımız olsa, namazın işte e, namaz dinin direğidir. Sadece direkle mi yetineceğiz biz? Kendimize bir ev isterken Ne yapacağız? Ya güzel bir ev olsun ya. Dört direkli, üç direkli, <laughs> beş direkli, sekiz direkli, değil mi? Yok ya, duvarı penceresi olsun, son model işte P V C olsun, pimapen olsun, bilmem ne olsun, kapılar P D C olsun. Her bir şartımızı koyarız. Kiralık bile olsa. Ama ebedi yaşayacağımız ev güzel olması lazım. Yani dünyada geçici olarak yaşayacağımız ev güzel olması lazım. Tabii ebedi cennet evimizi de en güzel olmasını isteriz. Ama sadece direkten meydana gelen bir ev denecek bir e, yapıya e, e, ev diyemeyiz. Diyeceğiz mi? Ben oraya e, diksem dört tane direk, işte senin evin buyur. <laughs> Ya bunun Oktay Usta, bunun çatısı nerede? Kiremidi nerede? Duvarı nerede? Kapı penceresi nerede? Ee, işte yağmurda ne yapacağım ben? Çamurda ne yapacağım? Kışın karda, kışta ne yapacağım? İşte ya sen direklerin. Aynı şekilde de namaz dinin direğidir. Direksiz, sütunsuz bir e, bina ne yapar?
Ayakta duramaz.
Ayakta duramaz. Ee, bizim de olabildiğince e, onu ne yapacağız? Namaz dinin direği ise işte filanca amel yani bunun duvarıdır. Filanca ibadet bunun kapı penceresidir. Filanca ibadet bunun çatısıdır. Bunun temelidir. Temelde ne olabilir? İman. İman temeli sağlam ise, namaz direkleri sağlam ise, o, oruç duvarları sağlam ise, veya zekat çatısı sağlam ise, işte hac dediğimiz bütün badanasıyla, sıvasıyla, bahçesiyle güzel ise evimiz o zaman daha iyi olması lazım.
Zekat çatısı üzerinde ise.
Tabii bunu da ne yapmak lazım? Kış e, yoğun işte tufanında, yağmurda, yoğun rüzgardan korumak lazım. Ne gibi? Bunu da şöyle e, diyelim. İnsanların dedikodusundan, yani gıybet dedikodusundan, iftirasından, yalanlarından biz bu evimizi korumak zorundayız. Bu bizim yani e, evdeki namus ise bizdeki de imandır. Ve biz de bu imanımızı korumamız lazımdır. Ve e, öyle e, ondan bundan işitme laflara, nene dede e, işte temeli olmayan, Kur'an'da temeli olmayan sözlere itibar etmeyeceğiz. Ve bu evimize, imanımıza Zarar getirmemeye çalışacağız. Ve her şey ne var ise bir problemle karşılaştığımızda Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'de arayacağız. <clears throat> Allahu Teala Ankebut suresinin kırk beşinci ayetinde <clears throat> muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak elbette ibadetlerin en büyüğüdür. Allah yaptıklarınızı bilir. Bakın, muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten insanı yani alıkoyar. Ve Allah'ı anmak ibadetlerin en iyidir. <clears throat> Adamın biri vardır, yani insanlar vardır, namaz kılıyor, oruç tutuyor, zekat veriyor, hacca gidiyor. Hepsi baktığımızda İslam'ın şartını yerine getiriyorlar. Ne mübarek zat. Yalan onda, dolandırıcılık onda, emanete hıyanet onda,
Fitne.
fitne onda, dedikodu onda, kazıklamak onda. Ne oldu? Demek ki onun bu ibadeti ona yarar vermemiş. Allah o yani ya kılıyor şunu bunu desek de Allahu Teala'yı yalancı çıkaracağız. Sen bu kitabı bize indirdin. Bak adam namazını kılıyor, orucunu tutuyor, her bir şey yapıyor. Ama bunları da yapıyor. Demek ki namaz ibadetini e, doğru düzgün yapmayanlara veya namazın derinliğine girmeyen, lezzetini almayan kimseyi namaz kötülükten korumaz. Ne gibi korumaz? <clears throat> Allah Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de kim bir nama, kim bir namaz kılar da o namaz kendisini açık ve gizli kötülüklerden alıkoymazsa o namazın o insana kendisini Allah'tan uzaklaştırmaktan başka bir katkısı yani olamaz. İnsan vardır dedim ya sohbetin başında. İnsan vardır, namazı kıldıkça kılar. Ya biraz daha bir ayet daha fazla okuyayım, iki ayet daha fazla okuyayım. Bazıları da uf, acele te burada te, ya, kılayım şu namazda Allah'a borcumu ödeyeyim. Ve gün günden namaz dendikten sonra of gene mi namaz dercesine hal hareketi bakışları onu gösterir.
Ve <clears throat> kim bir namaz kılar da açık ve gizli kötülüklerden onu korumazsa, Allah Resulü de diyor, yani o namaz onu Allah'tan da uzaklaştırır. Çünkü o lezzetini almamıştır. Namazın lezzetini almayana ne de desen ne de yapsan olmuyor. Ben Ertan'ın hatırına, Ahmet'in hatırına, Ali'nin hatırına bir ibadet yaparsam o Allah için olmaz. O filanca şahısların adına olur. Sırf Allah rızası için yapıldığında insanın ahlakı güzel olur. Bazen böyle internet forumlarında bir şey yayınlanır. Yani dine uygun olmayan ve sevgili mümin kardeşlerimiz de, Müslüman kardeşlerimiz de böyle küfürler dolduruyor. Sen bilmem ne şerefsiz satılmış vesaire bilmem ne, böyle anasını yedi sülalesini diziyor adam. Kendi Müslüman diyor ama sadece küfür yazıyor. Bak şimdi. Diğer kişinin yaptığı bir hatayı, ya elhamdülillah ben Müslümanım, bu bizim dinimizi dil uzatıyor, sadece küfürler yazıyor. Ve işte yüz iki yüz e, komentardan birisi veya bilemedin ikisi Allah bu kişiye hidayet versin diye yazı ya gördün ya göre yazdın. Yani bunları da yazan bilinçli, işte hilim sahibi müminler. Yani bir olay olduğunda yani acele etmeden sağlıklı karar alan, olgun karar alan kimseler. Ama işte elhamdülillah ben Müslüman, o bu nasıl böyle diyecek, bu nasıl bunu yazacak, bu nasıl şey diyeceğiz, asarız keseriz, yedi sülalesini bilmem ne yaparız, küfürlerle dolu. Bu da olgun müminin alametleri değildir. <clears throat> Demek ki bu insanlar namaz da kılsa, Allah'a e, çeşitli ibadetler de yapsalar, hayır hasenat da yapsalar, demek ki e, o bunun kıymetini anlayamamışlar. Hasanül Basri de radıyallahu anh, kimin namazı kendisini fuhuştan ve kötülükten men etmezse onun namazı namaz değildir. Onun namaz, o namaz onun üzerine vebaldir. Vebaldir demiş. Yani <clears throat> Kıldığımız namaz, ibadet bizi kötülüklerden koruyacak. Dışarıdaki bir amcaya, bir teyzeye, bir büyüğümüze, bir küçüğümüze, onun bunun haramlığından bahsedeceğimize ibadete onu alıştırmamız lazım. İbadetin de en güzel şekilde yapmaya gayret göstermesini özenle yani çalışmamız lazım. Anlatmamız lazım. Davet etmemiz lazım. Aksi takdirde Allah ve peygamberi bilmeyen, namazı kılmayan, dosdoğru kılmayan, dosdoğru yani kılanlar var da dosdoğru kılmayan, dosdoğru ibadetlerini yerine getirmeyen kimseyi haramdan, ondan, bundan vazgeçtiremeyiz. Ne sen, ne ben, ne de başka biri. Sadece bu yani Allah'ın istediğiyle olur. Cenab-ı Allah. Onun için de namazdaki bu doğru yani kıldığımız namazın karşılığını alabilmemiz için ne yapmamız lazım? Bugün ben sana çalıştım yevmiye, işte verdim bana elli euro. Ama ben yetmiş euroluk işlemişim. Veya otuz euroluk işlemişim. Ama ben sonuçta bugünkü işime karşı bir karşılık bekliyorum. Değil mi? Herkesin bir karşılığı var. Ve namazı da ibadetlerimiz de dosdoğru yap, yapmaya gayret gösteriyoruz. Bunun karşılığında neyi umuyoruz biz? Cen-, yani cehenneme girmeyelim, cennete girelim. Yani ve az yani daha üst olgun müminin e, hedefi de nedir? Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kazanmasıdır. Ona rızası olmadan da cennet olmaz. Taha suresinin on dördüncü ayeti celilesinde <clears throat> Allahu Teala halbuki bizlere Yüce Allah beni anmak için namaz kılınız. Beni anmak için mevlüt okuyunuz demiyor. Tesbih çekiniz demiyor. doksan dokuz kırk dört bin bilmem kaç şey duayı okuyun demiyor. Ne diyor? Beni anmak için namaz kılınız. Demek ki Allah, Allah yani aa, seyyar melekleri anlatmıştım ha size nasıl ki böyle nerede Allah ve peygamber alın, a, anılıyor. Yani burada dua, zikirden başka yani namaz. Bir araya gelip de namaz kılıp yani dua edenler. Taha suresinin on dördüncü ayetinde beni anmak için namaz kılınız.
Bugün biz Allah'ı kaç kere anıyoruz? Beş kere. E bu zaten bizim borcumuz. Bir kere de kendimizden ansak ha? İki kere ne olmasın? Kadir gecesinde tesbih namazıdır, Kadir namazıdır, nafile namazlardır. İşte mübarek gün gecelerde yapıyoruz. Ama diğer normal günlerde ya zaten benim işim çok <laughs> mı diyeceğiz? Bir kere de kendimizden Allah'ı analım. <clears throat> Allahu Teala Mü'minun suresinin birinci, ikinci ayeti celilesinde de namazlarında huşu içinde olan müminler kurtuluşa ermişlerdir. Herkes namaz kılabilir. Herkes yatıp kalkabilir. Hatta herkes yani İmam Hatip Yüksek İslam Enstitüsü bitirir. Hatta Kahire'de El Ezher'de bitirebilir. Suud'da bitirebilir, Ürdün'de bitirir, Suriye'de bitirir, Türkiye'de bitirir. Ama yani namazlarda huşu içinde müminler kurtuluşa ermişlerdir. Profesör olabilirsin ama namazında huşu yoksa kurtuluşa eremezsin. Ancak yani namazlarında huşu içinde olanlar, olan müminler kurtuluşa erer. Müminun suresi birinci ikinci ayetinde. Peki bu huşuyu